Biz önce Sokak Çocuklarını Koruma Derneği olarak başlamıştık. 2008'de sokakta peçete mendil satan çocuk bırakmadık. Adımızı değiştirdik. Korunmaya Muhtaç Çocuklara Yardım Derneği yaptık. Pandemi süreci bayağı zorlu geçti. Çünkü bizden yardım alan ailelerimizin çoğu ev temizliğine gidiyor, tarlaya gidiyor. Bu sıkıntılı süreçte biz elimizden geldiği kadar onlara yardım ettik. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Bağışçılarımız, hayırseverlerimiz böyle zorlu bir süreçte bizleri yalnız bırakmadılar. Ramazan bayramında bütün çocuklarımızı giydirdik. Ayakkabılarından tutun, giyimlerinden tutun, gıda yardımlarıyla. Kurban Bayramı'nda da aynısını yaptık. <clears throat> Okullar açıldığında kırtasiye ihtiyaçlarını karşıladık. Bu süreçte evlere de gittik. Herhangi bir şeylere ihtiyaçları var mı diye sorduk. Yeni yılda da tüm ailelerimize gıda yardımında bulunduk, giyim yardımında bulunduk. Bir yılbaşı sepeti hazırladık, onlara verdik. Bu sene de yılbaşında aynısını yaptık. Çocuklarımızın bot, mont ihtiyaçlarını karşıladık. Okuldaki durumlarının nasıl olduğunu öğrenmek için okullara da gidiyoruz. Biz sadece bununla sınırlı kalmıyoruz. Hep bizim çocuklarla değil, dışarıdaki köy okullarındaki çocuklarımıza, diğer okullardaki çocuklarımıza da destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Ortaokuldan sonra okumak istemeyenleri biz Çıraklık Eğitim Merkezi'ne kaydediyoruz. Liseyi bitirdikten sonra üniversiteye giden çocuklarımıza da burs sağlıyoruz. Şu an bizden 10 öğrencimiz burs alıyor. Mezun olanlar yeni başlayanlara da burs veriyorlar. Bu sene kız çocuklarımız, 4 kızımız sınava girdi, 4'ü de kazandı. Üniversiteye gitmeden önce tüm ihtiyaçlarını karşıladık. Allah razı olsun. Hayırseverlerimiz bizlere bu konuda çok destek çıktılar. Destek etmeye de devam edeceklerine inanıyorum. Bursiyerlerimiz de öyle, burs verenlerimiz de var. Bu böyle sürekli artık gidecek. Sadece bizim okuldaki ailelerimiz değil, daha geniş bir kitleye de biz ulaştık. Ulaşmaya da devam edeceğiz. Ne kadar çok fazla yardım gelirse maddi manevi, biz ona göre hareket ediyoruz. Biz onlar için varız. Ailelerimizin evlerine gidiyoruz. Düzelme olanlar, bitirenler, mezun olanları devreden çıkartıyoruz. Yeni ailelerimiz geliyor. Ve biz psikolojik destek de veriyoruz. Annelerimize de, çocuklarımıza da öyle. Bizim telefonumuz 24 saat açık oluyor. Herhangi bir sıkıntıları olduğunda rahatlıkla bizi arayıp bize ulaşıyorlar. Desteklerimizi de veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. İyilik zaten bulaşıcıdır. Biz gençlerimizi yetiştirdik. Kesinlikle Atatürk'ün çizdiği yoldan biz ilerlemeye devam ediyoruz. Çünkü gelecek nesil bizim Geleceğimiz, yeni yetişen pardon, neslin geleceğimiz. Gençlerimiz bu konuda da bilinçlendirdik. İyilik bulaşıcıdır kesinlikle. O iyilik bulaşıcılığı devam ediyor, devam etmesini de istiyorum. Tüm bağışsever, yardımsever ailelere de buradan çağrıda bulunuyorum. Gelsinler bizim derneğimize, bir görsünler, bizi tanısınlar, neler yaptığımızı birebir görsünler. Bağışçımız Raziye Hanım yanımızda. Sağ olsun, Allah razı olsun, hiç bizi yalnız bırakmadı.
Yardım etmeye bekliyoruz.
İçin birer umut. Biz de o umut için savaşıyoruz. Herkesi de bu savaşa bekliyoruz.